Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. on altıncı mektup Mustafa Yıldız Efendi'ye gönderilmiştir. En büyük meslek olan peygamberlerin mesleğini üstlenmiş olma nimetinin şükrünü eda etmeye çalışmak gerektiği hakkındadır. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatühü ve ala men ledeykum min ibadillahi salihin. Muhterem ve muhabbetli kardeşimiz Mustafa Efendi, yazmış olduğunuz mektubunuzu aldım, çok memnun oldum. İşlerinize evvelce olduğu gibi tekrar muvaffak olduğunuzu okuyunca daha ziyade sevindim. İyi bilesiniz, dünyada halis niyet ile böyle garip zamanda hak yolunda bir ferde bir kelime öğretmek çok kıymetli. Nasıl olmasın ki Hak Teala Hazretlerinin en büyük kulları Enbiya-i İzam zümresidir. Salavatullahi ve sellem ala nebiyyina ve ala cemii ihvanihi minel enbiyai vel murselin. Öyle olunca mesleklerin en büyüğü onların mesleği olur. Onların mesleği ise kendilerine vahiy olan kütüb-ü ilahiyeyi kullara öğretmek, işte tutmuş olduğunuz yol odur. Bu nimeti uzmanın şükrünü ifa lazımdır. Eşşükru kaydun lin-ni'metil hazirati ve saydun lin-ni'metil atiyeti. Şükür hazırdaki nimeti bağlar, gelecek nimeti de avlar. Le in şekertüm le ezidenneküm. Şükrederseniz nimetimi arttırırım. Ayeti celilesi ise malumunuzdur. Şu meseleyi de konuşmak isterim. Bu dini mübini İslam ki gaye de budur. Erkanı üçtür. İlim, amel, ihlas. İlim ve amel kitaptan öğrenilip tatbik edilir. Fakat erkanı selaseden üçüncü kısım olan ihlas ancak Sofiye-i Kiram Hazeratının tarikat-ı aliyesine girmeye bağlı olduğu için o zat-ı kiramın gösterdiği yolları can feda edercesine muhafazaya girişmek lazımdır. Şeyh Efendi Kuddise Sirru Abdülkadir Geylani Hazretlerinden naklederler ki, nasıl ki bir mürşide ulaşmadan bu yolu kazanmak güç ise, mürşide ulaştıktan sonra da verilen vazifeye dikkat ve riayet etmeksizin maksuda ulaşmak, vusul etmek öylece güçtür. Risale-i Kutsiye'de okuduğumuz gibi, şular erdi buna kim cismu canı, feda edip nazar etmez cihanı. Bu yolda terk eder namusu şanı, gece gündüz eder ahu figanı. Betaletten geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim.
Gönül ver bunlara eyle muhabbet, işaret eyledi şems-i nübüvvet. Ayan ola sana feyzi hüviyet, ne hacet gayru izzi cahı devlet. Sefaletten geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Göreyim sizi bu yolu çok mühim tutasınız. Abdullah çalışıyor diye yazdınız. Zatı alileriniz orada olduktan sonra biz onu daha ev, evelallah düşünmeyiz. Yazıyorsunuz ki icazete gelesiniz. Çok tez olmazsa inşallah gelirim. Çünkü Hicaz'a gidiyoruz. İnşallah gelebilirsek bile geç geliriz. Biraz tehirli olsa Rize velayetinden bir nene buradan bir ders aldı. Sizi tavsiye eyledim. Bulacak size alakadar olasınız. Cümle ihvana ve talebe-i uluma ayrıca selam ve hürmetler ederim. Müftü Efendi'ye de selam ederim. Abdullah Efendi'nin gözlerinden öperim. Derslere devam ede. Baki selam ve hürmetlerimle gözlerinizden öperim. Miskin kardeşiniz Mahmut Ustaoğlu İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşâihina el-kâfi efendi ve bakâsa Mevlana ve şeyhina ve kıblet kulubina ve ma'alimna mâ lem na'lem El-Hacc Mahmud el-Ufi Kuddise sirruhu el.